Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Yan, ay Brawl Stars diyorum. Clash Royale oynuyoruz. Clash Royale'e yeni başladım arkadaşlar. Çok iyi videolar gelecek arkadaşlar. Yanımda Efe var. Merhaba Efe.
Merhaba Demir.
Uf, arkadaşlar Efe ile dostluk maçı yapalım. Bugün dostluk maçı yapacağız arkadaşlar. Klana gel Efe. Bugün dostluk savaşı yapacağız arkadaşlar. Şuna basayım. Oyunu çok bilmiyor olabiliriz arkadaşlar. Sende ejderha mı var lan? Tamam, diğer yerden geliyor. Ne yapacağım buraya? Oğlum o işe yaramaz. Daha güçlü bir şey yapman lazım. O da işe yaramaz oğlum. Kesmez o beni. Üç taca mı gelsem? Üç taca geliyorum. Ya oğlum bir sallan. Dur silahşörü şuraya atayım da vursun bari. Bir salmadın Efe ya. Neyse daha yolumuz var. Hem de çok yolumuz var daha. Efe çıkışın yok buradan. Orada biz hayvan gibi atak yaparsan burada öyle kalırsın. Alev topu yok mu sende?
Hı?
Alev topu.
Var.
E kullansana oğlum onu. Hadi. Arkadaşlar saat daha yeni uyandım ben ya. beş dakika yok on beş dakika falan oldu saat zaten. dokuz elli dört. Ne yapıyorsun lan?
Hı?
Oğlum goblinleri niye orada patlattın? Hadi bakayım, tersten prens geliyor.
Üf, aldık. Kaçarın yok, savunma yapamazsın bunu. <laughs> Öyle atak yapıyorum ki ben. Yine öldüm. Bir değişelim istiyorsan kadroları.
Yok yok ver. Versene oğlum, ver şunu be.
Al al. Tamam al ya. <laughs> Tektir. Gel, iki kat iksir bu. Oğlum ne yapıyorsun? Bu iki kat iksir. Çok iyi. O çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı iksir, çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı. Aha sen de geliyorsun. Neyse boş ver, sen gel ya. Beklerim. Sen bir şuradan ölebilir misin? Aa, dört tane okçum oldu. Onu oraya atmasaydın keşke. Ve öldüm. Tamam tamam, çok şey yapmayacağım. Çok atak yapmayacağım. Dur ben kadromu değiştireceğim ben. Güzel bir şeyler alayım. Şunun seviyesini yükselttim. Bunu bunu nerenin yerine koyayım? Koyayım. Tamam, iyiymiş. Bunda gereksiz bir şey var mı? Prens olabilir mi ki? Yok ya, şövalyenin yerine koyacağım bunu. Atıyorum. Bak sana goblinlerle geleceğim.
Ha, ben iki taç istiyordum. Ben konuşmayı unuttum ya. Ha, arkadaşlar bu arada videomuza ee, dört like istiyoruz. Bence güzel bir video olacak. Değil mi Efe? Ve yine yendim. Arkadaşlar bu arada Clash Royale oynuyorsanız klanımız Pro Kurtlar. Bunlar ne? Ha. Ha. Tamam. Efe sana tekrar istek atıyorum o zaman. Video kaç dakika şu an? sekiz dakika olmuş. on dakikaya tamamlayalım bu videoyu da.
Şimdi benim goblinler onu yiyecek. Bıçak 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 bıçak. Bıçak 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 bıçak. Ne yapacağım ya? Ben yine üç taca gidiyorum o zaman. Hayır, slasher'ın canı az. Niye slasher'ı attım ya? Oğlum senin kale yeri yalan bir şey at. Hayır ya, gelmiyor. Gelseydi atacaktım ya. Tamam, şunlar ölsün ya. Burada her şey dokuz seviye oluyor. Efe. Ve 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 alamadım. Aa, aldım. Maç tekrardan bitti. Arkadaşlar videomuzda on dakika olmuş. Dediğim gibi kanal like, bu videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Hangi oyun oynamamızı istediğinizde yorumlara yazabilirsiniz. Ee, görüşürüz. Bye bye.